Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul'da en çok hangi il kazandı, en çok hangi il kaybetti, işte oranlara göre hangi il daha çok kazandı, bunların üzerine bir analiz yaptık. Hemen sizinle isterseniz paylaşayım. Borsa İstanbul'da yatırımcıların %24'ünü oluşturan İstanbul'lu yatırımcılar yılın ilk 8 ayında kazanılan paranın tam %91'ini sahip oldu. Yani elde edilen karın %91'i İstanbul'da elde edildi arkadaşlar. İlk 8 ayda 72 ilde toplamda 585 milyar TL kar edildi. Bunun 530 milyar TL'si İstanbul'da elde edildi arkadaşlar. Oransal olarak baktığımızda da bu %26'ya denk geliyor ve en yüksek oran olarak da yine İstanbul'da arkadaşlar. İstanbul'un yatırım sayısı da diğer illerin aksine 8 ayda 61 bin kişi arttı arkadaşlar. Ocak-Ağustos ayı arasında 9 şehirde 2,5 milyar lira kayıp yaşandı. Tatil beldeleri Antalya, Muğla, Balıkesir, Aydın'da portföyler 1,2 milyar liranın üzerinde arttı ve kazanan iller arasında yer aldı. Bunun da işte biraz etkisi de şey olabilir. İşte artık finansal özgürlüğünü ele almış kişiler, borsada yüksek parası olan, bu şekilde finansal özgür olan kişiler işte bu civarlara, Muğla'ya, Balıkesir'e vesaire buralara yerleşip orada hayatını işte çalışmadan sürdüren insanlar var. Bunların da ciddi paraları var. Bunların da etkisi olmuş olabilir. Oransal olarak %16 ile 4 ile İstanbul'un ardından portföyü en fazla artan ikinci şehir Kırşehir oldu arkadaşlar. Kırşehir'in borsadaki parası 8 ayda 2 milyar liradan 2 milyar 476 milyar TL'ye ulaştı arkadaşlar. 8 ayda en büyük kaybı %20 ile Batman yaşadı. Yani İstanbul en çok kazandı. Batman işte en fazla düştü derken biz acaba Batman'da mı yaşıyoruz <laughs> diyoruz bu dönemde. Çünkü gerçekten kötü bir dönemden geçiyoruz borsa için. Yılbaşından bu yana yatırımcıların %29 kazandıran Borsa İstanbul'da bu kazancı daha çok tüzel kişiler elde etti arkadaşlar. 7,3 milyon kişiye inen bireysel yatırımcı, yani gerçek yatırımcıların kazancı %19,2'de kaldı. Gerçek kişilerin, yani bireysel kişilerin toplam portföyleri 3 trilyon 34 milyar TL'den 3 trilyon 617 milyar TL'ye çıktı arkadaşlar. Borsada yatırımı en fazla artıran ikinci şehir ise Bursa oldu. Borsadan en fazla kazanan üçüncü şehir ise İzmir oldu arkadaşlar. İzmir tarihsel olarak baktığımızda da borsaya çok yatkın bir il. Başkent Ankara ise 7. sırada yer alıyor. Bunda tabloda gördüğünüz gibi en fazla kaybeden şehirler Batman, Karabük, Adıyaman, Hakkari, Ardahan, Bilecik, Yozgat, Osmaniye, Şırnak ve Siirt oldu. Burada baktığımızda Batman %20'sini kaybetti yatırımının, Karabük %12'sini, Adıyaman ise en fazla 3. kaybeden olarak %6,9'unu kaybetti. Yatırımcısını en çok artıran illeri görüyoruz. Burada da İstanbul, İzmir, Antalya, Bursa, Kocaeli, Muğla, Ankara, Tekirdağ, Mersin, Antep ve Aydın olarak sıralanıyor arkadaşlar. Oransal olarak en çok kazanan illeri saydığımızda ise İstanbul 1. sırada, Bursa 3. sırada, İzmir 4, Adana 5, Antalya 6, Muğla 7, Ankara 8, Mersin 9, Balıkesir 10, Hatay 11, Aydın olarak görüyoruz arkadaşlar. Oransal olarak en fazla kazanan illeri.
Bu şekilde arkadaşlar, hani böyle bir yatırımcı baktığında hani ufkunu açacak, genişletecek bir şey değil bu videomuz. Sadece işte meraklılar için hangi şehirde ne kadar kazanıldı, ne kadar kaybedildi, durum nedir şöyle bir göz gezdirelim istedik. Faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarım hemen karşınıza düşecektir. İyi günler.